Bir güzel sevmiştim yanakamıza Benziyordu gülüşleri saz ile söze Benziyordu gülüşleri saz ile söze Kaldılar elimden kaderle felek. Ayırdılar sevenleri Koydular bize Ayırdılar sevenleri koydular bize Öldürseler beni Sevdam zalmez Seni nasıl asan... Seni nasıl sevdiğimi kimseler bilmez. Sensiz yaşayamam. Haberin var mı? Adını kalbime yazdım. Kadersine ya Adın kal, <laughs> <bilmey> <laughs>